Evet arkadaşlar. Beklenen o video geldi. Şu an dışarıdayım. Osmaniye merkez. Gene bir emek, gene bir yenilik. Ali Bekirli Mahallesi, bilenler bilir. Yırta yırta gene sürdüm şu canavarı iki defa bugün. Bir sabah bir de öğlen, öğleden sonra. Zaten bilenler biliyor. Çok uzatmayacağım. Asıl videoya geçelim. Arkadaşlar şurada şöyle bir nemli hafif, kupkuru değil. Çok da ıslak da değil. Bir bezimiz var. Lavanta kokulu mis gibi. Kovamızda suyumuz var. Sade su. Önce köpükledik, bir yıkadık motorumuzu. Plakasız aynı devam. Motoru çok kirliydi. Dedim la bir su tutayım dedim. Hani şu zincirlerin şu o-ring bölümlerine kadar her yeri çamurdu. Ya sonuçta hani ne kadar silsek de özensek de kirleniyor. Önce bir köpükle yıkadık. Şimdi bu videoyu çekme amacım bir daha göstereceğim. Çarşımdan aldım arkadaşlar. Kurulumunu yaptım. İki taraflı ucu var şöyle. Biri düz. Bakın. Bir tarafı sadece delikli. Bir de arkadaşlar şunun içinde bakın. Şu beyazdan var bak. Bak. Ha, şu uçtan var. O da çizgi gibi. Karup marka. Evde, bahçede, arabada, otomobilde her yerde kullanılabilir. Ben motorum için aldım. bir milyar arkadaşlar. Hatta bin küsür liraydı. Benim çarşımdan aldım. Güçlü basınç özellikleri. Fazla güç. Olduğundan daha fazla güç. Tazyikli. Evde kendim köpüklü ya da köpüksüz kafama göre yıkıyorum. Bu ikinci yıkayışım. Kompakt ve kullanış. Uzun kullanım, uzun şarj yani. Hızlı şarj özelliği var şuradaki. Bir de basit kullanım. Kurulumunu yaptım ben zaten, sağ olsun oradaki çalışan ustalar da bana gösterdi. Böyle böyle kardeşim falan diye. Bataryası kutunun içinden çıkanlar, şarj cihazı, su filtresi, köpük şişesi. Bu ayrı arkadaşlar. Bunu ucuna takıyoruz. Şu aparatları çıkarıp da kullanabiliyoruz. Hortum bağlantı aparatı, yani şurası. Tabancanın şu turuncu olan yeri bakın. Sonra hortum, o da zaten altına takılıyor. Bir de iki tane çift taraflı uç. Biri ince kıl gibi basınçlı, biri de çizgi gibi. Arkadaşlar kutusu bu. Dilerseniz, izlerseniz arkadaşlar yapılış aşamasına geçelim. Şeyimizi buraya koyalım, bezimizi. Bez orada. Arkadaşlar elinize şöyle alıyorsunuz. Gene sürüyoruz. Gene aynı bildiğiniz üzere. Bakın. Böyle yıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın. Kaportasından tut her yerine kadar arkadaşlar. Bak. Her tarafına kadar.
Görüyor musunuz arkadaşlar bak. Biz bu şekilde adamlarız. Biz böyle emek veriyoruz. Hanginiz böyle emek veriyor? Söyleyin bana. Bir tane adam gösterin bana. Egzozumuz. Lastiğin altına kadar, üstüne kadar her yeri. Bunu da şöyle attıralım. Arkadaşlar bu şekilde işte bak. Böyle yıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bilenler biliyor zaten ne kadar özendiğimizi. Çamurluğun içine kadar. Her tarafını. Durumlar bu şekilde. Bunu böyle bir kovanın içine suyu koyuyoruz arkadaşlar. Temiz, temiz su ama. Kö- şey filtresi de içinde, su filtresi de içinde. Sonra bunu buraya bağladığımız anda zaten basınç şarj ettikten sonra otomatik tuşa basınca geliyor. Silah ya, silah gibi düşünün. Yıkama aparatı. Biz böyleyiz oğlum. Anlayan anlar, bilen bilir. Bilmeyen çamur atar. Yaparım der, bir şeyden anlamaz. Böyle devam. Bu şekilde. Bir de şuraya attıralım. Heh. Arkadaşlar bu videomda bunu göstermek isterim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda sürme ya da gazlama ya da herhangi bir videoda arkadaşlar görüşmek üzere inşallah. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla. Böyle devam.